Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve bugün sıfırdan elli bin kupaya kastığımız seride Crow karakterini bin kupaya ulaştıracağım. Biliyorsunuz bir Brawl yapmıştım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi otuz rütbe. İkinci otuz rütbe karakterim de böylelikle Crow olmuş olacak. Savaş topunda oynuyoruz. Yanımda Kenshi ile Adonis var. Bakalım. Canlı yayındayız bu arada. Siz de canlı yayınlara gelebilirsiniz. Artık son yayınlar. No Life kapanıyormuş.
Geçti.
Evet. Başladık bakalım. Abi, komp güzelmiş bu arada. Komp'u sevdim ben. Karşıdaki.
Snipe.
Snipe mı bu, ne yapıyor? Ya arkadaşlar videodayız be.
Evet.
Ulan zaten izleyen çok da kişi yok. Nasıl başardınız bunu? Dümdüz giderken bayılmak.
Harbiden.
Neyse, snipe yokmuş gibi davranalım. <laughs> Çaktırmadan böyle.
Sen oyun oğlum, snipe değilsin sen ama maç sonunda salıyorsun.
Çaktırma Pem.
Pem'i siliyoruz. Pem'i kestik oradan.
Adamlar iki kişi oynuyor ha.
Yok abi, Daryl oynuyor.
Daryl'a baksana, coştu.
Daryl gel. Ben öylesine gülüyorum bir tane snipe var diye.
O Edgar.
Evet, gar garibim. Gabi.
Pem git şuradan ya.
Adamlara yazık.
Yapma be pembe.
Yani.
Hocam geldim arkadan.
Of, pas mı be?
<laughs>
Evet, ilk golümüzü attık. Çok zor oldu. Bayağı zorlu oldu.
Yürümüş be.
Bir snipe olmasına rağmen.
Şunları bir yavaş. Hocam sakin ol Edgar.
Arkadaşlar snipe yapmayın. Biz snipe yayını değiliz.
Yapmayın.
Evet.
Video video atacağım ben bunu.
Zaten
Kazandık. Evet, ikinci ele giriş yaptık arkadaşlar.
her maç bitti.
Bu arada like istemeyi unuttum. Bir like atarsınız. Bin kupa yapıyoruz. Hesap da bu arada kırk iki bin beş yüze geliyor.
Boşuna uçun.
Ee, bu karakterle birlikte.
Evet.
Burada, burada mısın?
Evet.
Yok. Aha. Hocam geç kaldınız. Bir gol yediniz sanki. Bu arada Adonis böyle sürekli gol atmaya devam ederse video muhtemelen üç dakika olacak. Sonra bana yazmayın arkadaşlar. Ben son beş el kala girdim. Adam gol atıyor. Ben ne yapayım? Aha yakalandım.
Ah be.
Ay.
Atma atma, video on dakika oluyor, dur.
<laughs> Video
<laughs> Ya abi para kazanacağız daha maçı bitirme.
Şaka <laughs> şaka atın, dalga geçiyorum ya.
Abi kale, kale, kalenin önüne geldi adamlar. Bu saatten sonra atabileceğimizi düşünmüyorum.
Ee, o topu çıkarırsan tatlış olur diyecektim. Sanırsam evet, bir gol gol yemiş olabiliriz ufaktan.
Ada çok fena kaçırdı Ada dalga geçerken.
Of be, gol hesabım ya. Dalga geçmedim oğlum. Direkt attım.
Ucundan kaçtı ya, o dalga geçme değil yani.
Evet evet.
Şu bul şurada bir yatmayı bırakırsa.
Ya ben Mortis'e bula dalmak istemiyorum.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok zorunda.
Gol, gol mü yiyelim orada?
<laughs>
<laughs> İstemiyorum diyor, gol yediriyor bizi orada değil mi?
Ben de almayacağım abi. Siz bakın kendinize.
Bana ne, ben oynamıyorum.
<chuckles>
Dur abi ben karşı kaledeki B'yi öldüreceğim. Siz buna bakın.
Bizde o, sen rahat ol. Ama o bak seni istiyor
Oo.
Adam
yani. Biz ne yapalım?
Adam da beni istiyor ya. Canım kardeşim.
Evet.
Ah, buldaki gitti ki.
Atla abi, canlarını azalt istiyorsun. O da olur. Ultimi aldım.
İkimiz birbirimizi aldık.
Genç hallederiz.
Yürüyorum.
Hocam geliyor mu? Hayda geldi.
Çok iyi be.
Güzel, helal. Evet.
Gel.
Üçüncü maçımıza giriş yaptık.
Gel.
Yine mükemmel bir komp. Bir saniye, yakalandım bir. Kardeşim nereye geliyorsun ya?
Dur.
Gol mü?
Of ya.
Evet, yine on saniyede gelen bir...
Oo.
Video cidden üç dakika olacak bu arada. Arkadaşlar bunun sorumlusu ben değilim. Benlik bir şey yok.
Ne abi bin iki yüz elli yaparız. on dakika olsun.
Hayda.
So- sonunda sohbet.
Mantıklı. Ama Mortis, Mortis'e yardım etme.
Lütfen öyle.
Öl artık ya. Lütfen ya.
Yazık. Mortis'e yazık. Tek kişi ulti atıyor.
İşte. Mortis var, Mortis var.
Bana vermek varken yani.
<laughs> Ya oğlum ben seni görmüyorum.
Orada bir on dakika yapma çabaları burada.
Info ver bana.
Adonis'ten.
Aha da.
Ya sen ne istiyorsun Crow'dan ya?
Eyvallah eyvallah.
Mal bu Mortis.
Yine bir kişiye attı değil mi? Mükemmel. Atamadı da onu galiba. Canı dolmamış. İyi bana atmadı çok şükür kardeşim benim be. Atlıyorum. Lan bir atlasaydım be.
Oy.
Yine attı aradan. Helal olsun. Güzel. Hmm.
En sevdiğim komp.
Seversin, sana yarar bu Frank Frank.
Frank Herer de Primo çok düşünmüyorum.
Ben şunları bir yavaşlatıyorum bir tur. Senin için al. Arkadaşlar yine on saniyede gol geldi.
<laughs> Her maç böyle gidiyor abi.
Tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum. <laughs> Video üç dakika olursa ben sorumlu değilim. Tek suçlu Adonis'tir.
Gel gel gel.
Bak yine gol atıyor bak. Utanmasa bir daha atacaktı. Utandı orada be. Atmadı. Öleyim bir tur dedi. Onun yerine de Kenshi attı bu sefer. otuz saniyede maç bitti ve artık yani dokuz yüz doksan beş bir el kaldı. Son el.
<clears throat>
Yani tam bin olacağız şurada. Bu arada arkadaşlar bir şey fa- Oha, kaybettik arkadaşlar, geçmiş olsun.
Bismillah.
Bir şey fark ettik. Al sana trick.
Video uzasın diye.
<laughs> Arkadaşlar üç son üç maçımız kaldı. Son son maçta ama nasıl böyle oldu bilmiyorum.
Son maçta düşmek en sevmediğim şey zaten.
Benim favorim bu arada yani. Bizim kanalın izleyicisi bilir bunu yani.
Yani
Son maç kaybedilir yani. O o bir gelenektir bu arada.
gelenek bu arada abi, o bütün Türkiye'nin geleneği. Yabancılarda olduğunu sanmıyorum da.
Yine bir triple çok da önemli değil.
Uy.
Kenshi mükemmel bir trick shot yaptı.
<chuckles>
Kenshi'nin hayaliydi abi. Bırak yaşasın.
Onları yakalayamıyorum ya. Tara şey basıyor, bu bir şey basıyor.
Kenshi pas at.
Ben yakalarım abi.
Sen adamsın.
Yani ne yapacaksın Lola bana?
Ne istedin benden ya? Ölüyorum. Ah ölmedim.
Kenshi kurtarmayacak.
Şöyle bir dalsam mı alayım?
Atayım mı topu? Al.
At abi. Bak şimdi abi. Ne yapacağım bak bak.
Bakıyorum. Hadi yap bak bakayım.
İzliyorum.
Ben ben ya ben ikinci aksesuarım sandım da olsun.
Al hadi.
<chuckles> O da olur.
Ben niyetim
Olsun diye adam kestiğini üzülüyorum bir de üstüne. Bu nasıl bir şeydir ya?
<chuckles>
A K'si, A K'si.
Oo.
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 En sevdiğim karakter Broly.
Ayda Brawl T V. Videoda Brawl T V hocam.
Videoda Jack'i tak. Öyle.
Allah aşkına gerçekten snipe değildir değil mi o?
Adam ilk defa Bro T V'ye çıkmış yazık lan.
Şeydir yani. Yo yo değil değil. Brawl T V'ye dönmüş arkadaşlar. Adonis Brawl T V'de de on saniyede atıyor. Fark etmiyor.
Bro T V önemli değil ya.
Adam hiç fark etmiyor ya. Her türlü arkadaşlar. Şunları bir yavaşlatalım o zaman. Ee, öleceğiniz mi yoksa polis mi çağır...
Ya abim bak. Unutmayın beni.
Ben mükemmel bir ulti attım bu arada. Brawl T V'dekilerin gözünü kanattım.
<laughs>
<chuckles>
Evet, Brawl T V'de yine otuz saniyelik maç.
Abi Bro T V falan da yine otuz saniye.
Temizinden.
Reis nasıl yaptın dokuz yüz be?
Hadi bakalım son maç. Bu sefer arkadaşlar son maçta
Evet.
Bakalım.
çarpmayalım yani. Kazanalım, ne dersiniz?
Olur.
Güzel olur bence de. Lan niye geldin bana, topa gidecek sandım ya.
<laughs>
Güzel güzel ölüm.
İntihara şey yatırım.
Ay. Defans yapmayı hiç sevmiyorum.
Bunları combo ama acayip kanser bana karşı.
Evet. Stu Edgar falan.
Kime de alayım şimdi? Mortis'e de alsam Mortis on bir seviye galiba.
E, bayılma.
Ya öl artık ya.
Sakin ol, bayılma. Mortis kaç?
Gelsene Mortis gel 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 gel.
Mortis on.
Gelme şaka yaptım.
Dur o bize ulti atmasın da. Şunu bir yakalayayım ben. Aynen. Yavaşlattım.
Ya giremedim Mortis. O, abi orada barikat gibi dur çıkma. Tamam.
Attım topu ileri, okey. Hayır ya, bu sefer son maçta olmaz. Tamam, video on dakika oldu. Yeterli. Allah. Çizgide kaldı o.
Birinin ismini sonunda
Aga be.
Video yirmi dakika olacak. on
Oo, reis nasıl?
Ha, değil mi? on dakika olsun, yirmi dakikalık video.
dakika yirmi olacak. <chuckles>
Ha, yirmi dakikalık. Arkadaşlar ilk defa uzun video çekiyoruz.
Keseriz canım, sıkıntı yok.
Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum ben.
Bak şimdi.
İlk defa söyledim mi hatırlamıyorum. Belki söylemişim de. İlk defa otuz rütbe Crow yapıyormuşum ben. Ana hesapta Crow otuz rütbe değilmiş. O da böyle bir bilgi. Ne yapıyorsanız artık size kalmış. Adonis golü attı. Temizinden bir sıfır.
On bir K hayırlı olsun.
Eyvallah. Daha bitmedi ama olsun.
Bir şey olmaz. Yapacağız günün sonu.
Aa. Ve bir K hayır. Evet evet bir K.
Hadi bakalım. Ve bir K geldi. Aynen öyle.
Dislike'la beraber.
Güzel arkadaşlar, elinize sağlık. Şöyle
Sağ ol abi, ben de dokuz yüz doksan dokuzda yaptım.
Tamam abi.
Çok sağ ol.
Güle güle.
dokuz yüz doksan dokuz mu? <laughs> Ya kalsın, senin zaten otuz beş rütbe fark etmiyor.
Evet abi çok. Önemli değil abi. Ben bir yedi yüze düşüp geliyorum.
Ya.
<chuckles>
Şöyle ben bir büyük kutuyu da açayım arkadaşlar. on dört altın verdi lan. iki tane kalkan Brock.
İçinden Mortis çıkmış.
Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla otuz rütbe videosu için dediğim gibi like atmayı unutmayın. Bu hesaba yakında kırk üç bin kupa bölümü de gelecek. kırk iki bin beş yüzdeyiz zaten, görüyorsunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.